Ne?
Göktuğ sana ne oldu?
Ben de oldum.
Hayır, boynuzlu bir şey bu.
Bakabilir miyim?
Aa gitti. Aa geri geldi Göktuğ. Yine senin yüzünde o var. Ne olacak?
Ben
Bu ne? Sana ne oluyor Göktuğ?
boynuzlu bir hayvan.
Yoksa sen o sihirli içecekten mi içtin? Ondan mı böyle oldu?
İçtim.
Sihirli içecek mi içtin sen? Oo, canavar gibi bir şey olmuşsun ya şimdi beni ısırırsan? Ya bir şey olursa? Göktuğ.
İçtim hepsini. Bitti.
Ama ya sana bir şey oldu ya böyle. Isırmazsın değil mi beni?
Biraz daha içeceğim.
Arada düzeliyorsun. Sonra gene geliyor. Göktuğ ele geçirmiş. Yeter. Yeter, çok içiyorsun, yavaş. Az iç birazcık. Göktuğ kendine gel. Senin ondan kurtulman lazım. Kurtulman lazım. Ama sen daha fazla olmak için uğraşıyorsun. Kurtulman lazım dedikçe uğraşıyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Hep bir sürü içeceğim.
Hayır hayır, lütfen dur artık. <laughs>
Sen bir tuzaklarını da tutsun.
Bana tuzak mı kuracaksın?
Evet, şöyle bakın ben de seni yakalayacağım.
Bu Göktuğ mu? Evet, şu an Göktuğ. Ama şu an Göktuğ değil, tekrardan değişti, ele geçirildi sanki. Bir şey olmuş. Bu ne? Tuzak kuruyor bana. Ben düşeceğim mi şimdi buradan acaba? Evet. Evet, itiyor beni. İtiyor. Aa, düşürdü beni. Düşürdü ama bu Göktuğ. Hayır, bazen Göktuğ oluyor, bazen canavar oluyor.
Bu nerede söyle. Bak.
Ay, canavar hapşurdu.
Bana topun yerini söyle.
Bilmiyorum, yere düşmüştü, ben görmedim. Burada, bu koltuğun altında.
Anne al hemen.
Sen alacaksın. Hayır, ben kaçacağım şimdi. Kaçacağım. Hayır, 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 beni bırak. Beni bırak. Bırak beni. <laughs> Bırak. Nasıl kurtuldum senden ama? Oo, ne yapsam acaba? Göktuğ'u nasıl kurtarabilirim acaba? Göktuğ'u nasıl kurtarabilirim? Nasıl tekrar eski Göktuğ yapabilirim seni? Nasıl eski Göktuğ yapabilirim seni?
Bak hele.
Göktuğ kurtarmam lazım ama nasıl? Ama nasıl kurtarmam lazım? Seni nasıl kurtaracağım? Aa! Aa, kaçıyor. Gidiyor, evin içinde bir yere gidiyor. Nereye gidiyor bu? Nereye gitti acaba? Nereye gitti?
Ben mutfaktayım.
Nereye gitti bu ya? Burada mı? Buraya girdi gibi. Bir de canavara dönüşmüş. Ses de geliyor. Nerede ya?
Buranın arkasında mı acaba? Burada yok. Nerede ya? Bir yerden ses geliyor ama. Çok korkunç. Göktuğ'u da kurtarmamız lazım. Göktuğ canavara dönüştü. Bir hayvana dönüştü, onu kurtarmamız lazım. Ses geliyor. Çok korkunç sesler. Şuradan ışığı yakıp tekrar bakayım en iyisi. Işığı yakıp arayalım bir de, acaba ben mi göremedim? Işığı yakarak bakmamız lazım. Nerede bu çocuk ya? Nerede bu çocuk ya? Yine yok buranın arkasında. Acaba şurada mı? Burada görünüyor. Galiba buldum onu. Galiba buldum onu. Aa, seni nasıl kurtaracağım, hala öyle bir hayvan. Hayır. Dur orada, hayır. Hayır, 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 hayır. Dur, dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Seni nasıl kurtarabilirim? Seni nasıl kurtarabilirim acaba?
Abu cuburla.
Abur cubur vererek mi kurtarabilirim? O zaman bir dakika bekle burada. Abur cubur getireyim. Tamam mı?
Tamam.
Dur burada. Burada dur, salona girme, bulamam seni. Burada dur. Şurada dur.
Geliyorum.
Sanki düzelecek gibi. Abur cubur getirelim hemen ona. Şuradan çilekli dokuz kat alalım. Belki Göktuğ kurtarmaya yeter. Sana şimdi çilekli dokuz kat verirsem düzelecek misin? O zaman bunu sana vereceğim ama sen de sonra Göktuğ'u terk edeceksin, tamam mı? Tamam mı? O zaman al bunu.
Şimdi suya bulatabilirim.
O zaman Göktuğ bırak hadi.
Doldurdun sonra baba.
O Göktuğ geri gelmişsin. Seni kurtardım abur cuburla. Ama o canavar senin abur cuburunu götürdü.
Nerede?
Bilmiyorum, kaçtı. Hadi onu bulalım şimdi de.
Görüşürüz.